Merhaba kitap severler. Bugün çocuk kitapları tanıtım serimizde Katherine Rundell'ın Gökyüzü Çocukları isimli kitabını kitap uzmanımız Sedef Yılmaz'la birlikte tartışacağız. Sedef Hanım, bu kitabın okuma sürecini kendi açınızdan bize kısaca anlatabilir misiniz? Yani ne zaman okudunuz? Kaç yıl oldu? Nereden aldınız?
İnternetten aldım.
Evet.
2 yıl oldu.
2 yıl oldu. O bayağı da olmuş. Yani ne kadar sürdü okumanız mesela bu kitabı?
5 gün.
5 günde bitti mi bu kitap? Bu kitap bayağı kalın bir kitaba benziyor. Yani 268 sayfadan fazla. Demek ki günde bir 50 sayfa kadar gitti kitap, öyle mi? Maşallah, o zaman sürükleyici diyebiliriz. Peki o zaman şöyle başlayayım ben. Kitabın ana konusu ve geçtiği yer hakkında kısaca bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Sophie
Diye biri var. Bir kere öyle başlayalım.
gemi kazasında kayboluyor. <clears throat> Sonra gemideki bir adam onu buluyor ve evlat ediniyor.
Evet.
Sonra Sophie'ye herkes annesinin öldüğünü söylüyor. Ama o inanmıyor ve onu bulan adamla Charles'la beraber annesini aramaya çalışıyor ve bir yandan da onu yetimhaneye götürmeye çalışan yetkililerden kaçıyor.
Peki yani kitabı çok fazla özetlemeyelim. Çünkü anlatırsak okumak isteyene de kopya vermiş oluruz gibi geliyor. Peki o zaman bu hikayeden okuyacak olan çocukların çıkartabileceği dersler neler olabilir acaba? Pes etmeyen biri mi var kitapta? Kim o?
Sophie.
Yani Sophie pes etmiyor. Yani bir azim var, bir mücadele var. Yaptığı şeyler konusunda vazgeçmeden sonuca ulaşma çabası var diyorsunuz. Peki bu kitabı tavsiye eder misiniz? Niçin?
Evet.
Çünkü güzel. Yani kapağı mı güzel, içeriği mi güzel, hangisi güzel? Yani ikisi de güzel. <laughs> Kapak da güzel. İç kapağı da güzel, dış kapağı da güzel. Yani siz diyorsunuz ki bir kitabın güzel olması için güzel olması yeterlidir çocuk açısından. Onun dışında çok fazla bir şey sormasın büyükler. Öyle mi diyorsunuz? Peki Sedef Hanım, bu güzel kitap tanıtımımız için teşekkür ederiz. Sevgili kitapsever arkadaşlarımız, bugün Gökyüzü Çocukları kitabını tanıttık ve tavsiye ettik. Bir sonraki kitap tanıtımımızda görüşmek üzere. Kızım son anda mahvettin. Ne bu şak ya? Ben onu nasıl keseceğim?